Herkese hayırlı akşamlar. Harika bir gün. Ramazan akşamı. <laughs> Çok mutluyum. Tüm renktaşlar gibi olması gerektiği gibi. Çok önemli bir maçtı. Kazanmamız gerekiyordu. Çok şükür de kazandık. Ee, tam böyle analize girmeden önce bir şeye de- değineceğim. Fenerli arkadaşlarım yanlış anlamasın ama Arda'nın pozisyonunu kesinlikle penaltı olarak görmüyorum. E, ceza sahasına gir- girerken e, yaptığı hareketler çok doğru. Çok güzel hareketler yaptı. Çok kaliteli bir oyuncu. Başta onu söyleyeyim. Ama e, ben orada ilk hamlenin topa olduğunu görüyorum. Yakından bakıldığı zaman da ilk hamle topa ki ayaktan kesilirken de e, yani mantıken hamle olduğu sırada yani tek ayaktan düşersin. Direkt iki ayakla aynı anda iki ayaklarıyla beraber hani e, kendini bırakıyor yere yani. Zaten bariz bir şekilde bıraktığı belli yani. E, penaltı oldu. Karşılığında da gol yedik. E, benim için o pozisyon penaltı değildi. E, ama tabii profesyonel bir futbolcu o kadar hareketten sonra penaltı aldırır. Bu profesyonelliktir ama hakemin gözünün önünde oluyor. Üstelik de V A R var. E, uyarıl, uyarılabilirdi. Yani kontrol edip de penaltı iptal edilebilirdi. Sağlık olsun. E, ikinci hamle e, Valencia'nın pozisyonunda net e, penaltı ve ikinci sarı kart değil, direkt doğrudan kırmızı kart olması gerekiyordu. E, Wellington'un yaptığı hareket. E, objektif yaklaşan bir insanım. E, penaltıya penaltı derim. Penaltı değilse de penaltı değil derim. Aynı Beşiktaş için de olsaydı aynı, aynı şekilde Beşiktaş için de konuşurdum. Ki hep öyleyim zaten. E, net penaltı ve doğrudan kırmızı kart olması lazım. Çünkü son adam. E, onun haricinde Beşiktaş iyi başladı aslında maçı. Güzel başladı. Bir on dakika boyunca böyle güzel top yaptı. Güzel oynadı. E, Fenerbahçe tabii avantajlı kendi evinde ve e, bir sıfırdan sonra zaten bir penaltı daha oldu. Onu kaçırdılar ama e, sonuçta Beşiktaş on kişi kaldı. Ve Tayyip Talha'nın beklenmedik bir sakatlığı, tabii ki de stratejide bunlar, hani beklenmedik sakatlıklar da o oyun şeyini ilerleyen dakikalarda değiştirebiliyor. Hamlelerini değiştirebiliyor. Ee, bu açıdan birazcık sıkıntı yaşadık ama Redmond'un oyuna girmesi, Redmond'u gerçekten çok beğeniyorum. Bu adam kesinlikle ikinci yarı oyuna girdikten sonra e, açılan bir oyuncu. Yani ilk yarı da iş yapar ama ikinci yarı, ikinci yarı gerçekten hani girip katkısı e, fazla olacak olan bir oyuncu. Ki öyle de oldu zaten. İki asist, bir golle e, harika bir iş, performans yaptı. Hatta üç asist olması lazım. Bilmiyorum şimdi. Heyecandan unut, unutabilirim. Kusura bakmayın. E, Redmond'un golü de çok güzeldi. Cenk'in iki golü çok güzeldi. Tam e, bitirici oyuncu, forvet vuruşları.
E, Aboubakar bugün aslında birazcık durgun gibiydi. Yani bilmiyorum, taraftarla birazcık bir böyle atışması oldu ama o hareketi yapmaması gerekiyordu. Sonuçta bu derbi, e, yüksek tansiyon olacak. Tabii ki sahaya bir şey atacaklar. Atılmaması gerekiyor sonuçta. O, onlar da bir insan. E, ama hiçbir şekilde taraftara o şekilde hareket yapmaması gerekiyor. Sonuçta onların evi stresli, kazanmaları gerekiyor. E, şampiyonluğu oynayan bir takım sonuçta Fenerbahçe. Sen taraftara bu şekilde hareket yapmaman gerekiyor ki onlar sana bir şey atmadan sen onlara bir hareket yapıyorsun. Bilmiyorum daha öncesinde attılar mı ama sen adamlara böyle böyle işaret yaparsan adamlar da haliyle sinirlenir yani. Ki ondan sonra zaten Aboubakar birazcık oyundan düştü yani. Tamam, e, güzel hamleleri de ol-, oldu ama yani beklediğimiz Aboubakar bu değil yani. E, ondan önce de karşı karşıya bir pozisyon kaçırdı. Yani orada ba- karşı karşıyasın yani. Bir daha kaleciyi çalımlamana gerek yok. Son vuruşları iyi bir oyuncusun. Plaseyi yapıştır köşeye, zaten gol olacak yani. E, Fenerbahçe de bugün iyiydi ama bilmiyorum artık Fenerbahçe'nin üzerinde de büyük bir şanssızlık var. Ee, Beşiktaş için çok önemli bir galibiyet. Çok farklı bir galibiyet. bir sıfır geriden geliyorsun. on kişisin. Ee, geridesin. Ve son-, sonradan geriden gelip dört gol atmak gerçekten büyük takımın yapabileceği işler. Onun için ben Beşiktaş'ı ve renktaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, önümüzde birkaç maç kaldı. Ee, Giresun'la yapacağız, Trabzon'la yapacağız. Ee, iki maç da önemli. Bu iki maçı da kazanmamız gerekiyor. Kesinlikle yani. Artık hani, e, tamam belki şampiyonluk bizim için e, nasıl diyeyim, mucize de olsa e, hiçbir zaman büyük takım da olsan hiçbir zaman bırakmayacaksın. Yani pes etmeyeceksin. Sonuna kadar devam edeceksin. En kötü ikincilik için devam edeceksin. Tekrar ben Beşiktaş'ı ve tüm renktaşları tebrik ederim. Harika bir maçtı. İnşallah önümüzdeki maçları da kazanırız. Daha Galatasaray'la yapacağız. Galatasaray da güçlü bir takım. Dün de kazandılar. Ee, ama işte derbiler her zaman farklı olabiliyor. Diyecek fazla bir şey yok. Güzel bir gün. Mübarek Ramazan gününde. Güzel bir akşamda güzel bir galibiyet. Tekrar Beşiktaş'ı ve renktaşlarımı tebrik ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.